Güle güle anne, güle güle baba. Merak etmeyin. Siz komşulardayken Pitili ve ben küçük kız kardeşim Fura'ya bakacağız. Ben de heyecanlıyım Pitili. Sonunda biraz daha sorumluluk alacak kadar büyüdük. <laughs> Bana bak. Bebek bakıyorum. Dostum, bebek bakmak kolaymış. Oh. Of. Sanırım başka bir şey bulmamız gerekiyor. Evet. Ne yapmak istersin canım? Ne? Gülüşü pek normal gelmedi. Hadi Fernessa. Bunu halledebilirsin. Tamam Pura. Dino salıncağınla oynamaya ne dersin? Dino salıncağını çok seversin. Gördün mü? Eğlenceli. Hayır, olamaz. Hey, neden resim yapmıyoruz? Boyalarım var ve görüyorum ki çoktan bulmuşsun. Bir kitaba ne dersin? Evet, kitaplar güvenlidir. Ahem. Bir zamanlar, çok uzun olmayan bir süre önce küçük bir kız yaşı... Oh! Aa, tamam. Kitaplar da tehlikeli olabilirmiş. Atıştırmaya ne dersin? Aa, evet. Bunun olacağını düşünmeliydim. Yardıma ihtiyacım var. Bu güzelmiş. Merhaba çocuklar. Biraz yardım.
Fernessa, sen oldukça... Bunu söylemenin kibar bir yolu yok. O yüzden merhaba.
Aa, ailem küçük kardeşimin bakımını bana bıraktı ve bu gerçekten beklediğimden çok daha zor bir iş çıktı. Yardıma ihtiyacım var.
Ah, tabii. Arkadaşlar niçindir?
Renk seçimlerini sevdim. Çok canlı. Ne çiziyorsun? Vay canına. Çok güçlü.
Ve küçük kız çok zeki ve cesurdu. Başardık. Teşekkürler çocuklar. Siz olmasanız bunu başaramazdım.
Hey! Arkadaşlar bunun içindir.
Kötü bir gün geçiriyorum.
Roaralai zarif bir biçimde kükrediğine göre kötü bir gün geçiriyor olmalı. Pek iyi uyuyamadı ve sevimli kedisi Feral mağarasındaki tüm yiyecekleri bitirdi. Sanırım evcil hayvanınız bir yavru kaplansa böyle oluyor.
Bana guruldama sevgili midem. Sen benim patronum değilsin. Tamam, belki biraz patronumsundur. Hemen gidip yiyecek bulmalıyım.
Ancak kötü günler bile keşiflere yol açabilir. İzleyelim.
Oo, evet, uçan atıştırmalık.
Ah! Roaralai! O kelebek benim ruh rehberimdi. Duygusal aydınlanma yolumu yemeyi bırak.
Üzgünüm Tella, bilmiyordum.
Buradan alınacak bir ders var. Unutmayın, onu yemeden önce atıştırmalığınızın birinin ruhani rehberi olup olmadığını kontrol etmek gerekiyor.
Ah, sorun değil. Sadece daha dikkatli ol.
Aa, biliyorum, karnım.
Zavallı Roaralai. O yorgun, aç ve de en kötüsü ise arkadaşlarını mutsuz etti.
Mağarada oturacağım ki yanlışlıkla bir şey yemeyeyim. Sessiz ol sevgili midem. Başıma dert açıyorsun.
Biraz daha kırmızı kullanarak elmaların duygusal yolculuğunu yansıtmalıyım. Öyleyse tamam. Hemen döneceğim.
Çok acıktım. Yiyecek.
Aa, tablom.
Üzgünüm Slate. Onu yiyecek sandım.
Bir çeşit yiyecekti. Yani gözler içindi. Biliyor musun? Tüm boyalarım ezilmiş yemişler ve meyvelerden yapılma. Yani aslında bunlar gerçekten yiyecek.
Demek bu yüzden tadı bu kadar iyi.
Slate'in boyaları meyve suyu gibi olsa da resimleri öyle değil. Size bunu söylememe gerek yok eminim ama yine de siz boya yemeyin sakın.
Üzgünüm, tablonu mahvettim.
Sorun değil. Şu an oldukça soyut görünüyor. Ve Tella soyut çalışmaların gelecekte bir zaman moda olacağını söylüyor. O...
Sanırım eve gitsem iyi olacak. Bugün çok zordu.
Vay canına. Bu inanılmaz.
Ha, inanılmaz olan ne?
Sen inanılmazsın. Az önce kükretici güzellikte bir şey yarattın. Ben de bundan istiyorum.
Ve yalnızca Slate değil. Kısa sürede mağaradaki herkes bizim öz çekim olarak bildiğimiz o zamanlarsa Slate'in şu isim verdiği şeyi yapıyordu.
Kim başka bir meyveli yüz baskısı ister?
Üstelik yanlarında yiyecek de getirdiler. Yani Roralai'ın kötü günü bayağı iyi bir şekilde bitti. Cave Club arkadaş grubu söz konusu olduğunda gözünüzü her zaman açık tutmakta fayda var. Çünkü bir sonraki büyük an, bir sonraki büyük icat her an gerçekleşebilir. Kötü bir günün sonunda bile. Gelecek bölümde görüşmek üzere Cave Club dostlarım.
Ah, bu çok güzel. Sanırım böyle kalacağım. Ah, birkaç dakika, saat ya da sonsuza dek. <laughs> Evet, sonsuza dek kulağa hoş geliyor.
Emberly, sen iyi misin?
Ah, ağaç topu antrenmanından sonra şöyle bir dinleniyordum. Ve ev işlerinden sonra.
Aa, tamam. Biz de gelip bizimle daha küçük taşlara büyük taşlar atmak ister misin diye soracaktık. Ama dinlenmeye ihtiyacım var gibi görünüyor. Bu arada bahçe işlerinde bana yardım edemeyeceksen sorun değil.
Hayır, hayır. <laughs> Fernessa, sana bahçede yardım edebilirim. Slate, senin de mağaranı boyamana yardım edebilirim. Ve Roaralai, sana da yardım edebilirim. Sen ne için yardım istemiştin?
Şiir. Tella için bir şiir üzerine çalışıyorum. Şöyle eski bir kafiye. İkinci görüşü doğru yazmak için iyi bir arkadaşını kullan.
Bu eski bir kafiye mi? Çünkü daha önce bunu kimsenin söylediğini sanmıyorum.
Uyan. Az önce söyledim ya ve ben söylediğime göre bu eski. Dostum, iyi ki şiirim için senden yardım istememişim.
Roaralai, bu iş böyle...
Bu seferlik ona bırak.
Roaralai, sana kesinlikle yardım edeceğim. <laughs> Küçük bir mola verdikten sonra.
Tamam, öyleyse sonra görüşürüz.
Birazdan seni kontrol etmeye geleceğim.
Aa, lütfen gelme.
Ha, hayır, geleceğim. Arkadaşlar bunun içindir.
Ah, hayır, teşekkürler Flair. Aç değilim. Ah, keşke benden iki tane olsaydı. Hepsini kendi başıma yapamam. Ah, keşke sana yardım edebilseydim ama hey! Belki sen yardım edebilirsin. Ah, aklıma göz kamaştırıcı bir fikir geldi biliyor musun? İşte kendin yapamıyorsan kendinden dino yap. Ve tıpkı bana benzediğin için fark etmeyecekler bile. Ah, sen herkese yardım ederken ben güzelce dinleneceğim, olur mu? Ah, harika, sen çok iyisin. Ah, ah, ah. Ah, öncelikle dostum, buna çok ihtiyacım vardı. Ah, ah, pekala gidip her şeyin nasıl gittiğine bakayım. Hey çocuklar, eminim beni gördüğünüzde şaşırmışsınızdır. Siz şaşırmış görünmüyorsunuz. Daha çok... O kelime neydi çocuklar?
Aa, öfkeli?
Evet, gerçekten öfkeli.
Huzurla bahçemle ilgileniyordum ki...
Arkamı bir döndüm, bahçemin ortasında kazılmış dev bir krater gördüm ve bil bakalım kraterin içinde kim vardı?
Aa, pekala. Artık bahçene çok sayıda tohum ekebilirsin. Ya da belki çok büyük bir tohum ekebilirsin. <laughs>
Tohum ekmek mağaramı düzeltmeyecek ama. Duvarlarımı boyamaya hazırlanıyordum ki. Birini gördüm, bensiz başlamıştı. Duvarlarım üzerlerinde gökkuşağı patlamış gibi görünüyor.
Aa, pekala. Yani bu güzele benziyor. Sanatsal. <laughs> Sen sanata bayılırsın.
Emberly, bize yardım etmek istemediysen ya da zamanın yoksa bunu bize söylemen gerekirdi. Bizden numara yaparak kurtulmamalıydın.
Evet. Durun. Bu yüzden mi ona öfkeliyiz?
Roaralai, sen niye öfkeliyiz sanıyordun?
Çünkü bize hiç sözünü etmediği bir ikiz kız kardeşi olduğu için.
Ah, Roaralai, bu... Blair.
Ne? Tamam, sanırım bu mantıklı.
Ah, dur tahmin edeyim Roaralai. İşler pek iyi gitmedi.
Ha? Hayır, şiir harika bir hal aldı. Önerdiği her şey tam uydu.
Öyleyse neden sanırım bu mantıklı dedin peki?
Her dizenin biyakla kafiyeli olduğunu fark ettim.
Çocuklar, gerçekten üzgünüm ve her şeyi düzelteceğime söz veriyorum. Kolaya kaçmamalıydım, affedersiniz.
Bu doğru. Ancak tüm bunlardan iyi bir sonuç çıktı.
Neymiş o?
Claire'in perukla müthiş göründüğünü anlamış olduk.
<laughs> Ah, Emberly, şimdi de beni taklit et.
Hey, ben Slate. Ben resim falan severim.
<laughs> Bu tam Slate.
Ah dostum, bu aynı ben. Ve söylemem gerek, sesim de çok havalı.
Şimdi de beni yap.
Ben Roaralai. Beni kaplanlar yetiştirdi.
<laughs> Bu çok doğru. Gerçekten de böyleyim. Acaba insan ailemi bulmaya çalışsam mı? Hayır. Hey, şimdi de Tella'yı yap.
Ha, evet. Benim sıram.
Bana bakın. Ben Tella. Geleceği görebiliyorum. Bana bakın.
<laughs> İşte bunun geleceğini görmemiştim. <laughs>
Emberly daha sonra taklit denilecek şeyi ilk kez keşfetti. Ama bana soracak olursanız biraz üzerinde çalışması gerek. Fakat bu bölümün tek keşfi bu değil.
Merhaba millet.
Ne yapıyorsunuz?
Hey millet, ben Bitkileri ve hayvanları severim. Bana bakın.
Ben öyle konuşmuyorum ki.
Bitkileri o kadar seviyorum ki bir gün bir bitki olmak istiyorum. <laughs> Ve bir bitkiyle evlenmek hayalim. <laughs> Oh, hadi ama Fernessa, sadece bir şakaydı.
Kısa bir süre sonra, bilemiyorum, bir saat falan diyelim.
Ah, onun hakkında o şeyleri söylediğine inanamıyorum Pitili. Aynen öyle. Arkadaşlığımızın tam kalbine yapılmış duygusal bir ihanet gibi hissediyorum. Ah Pitili, sen çok akıllısın.
Hey Fernessa, gidip büyük taşları küçük taşları atacaktım. Gelmek ister misin? Fernessa? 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 Fernessa! Ah, ne oldu? Beni neden görmezden geliyorsun?
Çünkü duygularımı incittin.
Öyle mi yaptım? Ben...
Oo, bu bir drama.
Ah, bunu düzeltmem gerek. Ama nasıl? Hediyeler. Hediyeler herkesi daha iyi hissettirir. Bilim öyle söylüyor. Aha, harika. Fernessa çiçeklere bayılır. Fernessa, bunları senin için getirdim. Harika kokuyorlar. Hadi koklasana. Hala kızgın mısın?
Evet.
Aa, yeni ve daha iyi bir hediye bulmalıyım. Oho, baloncuklar. Baloncuğu kim sevmez ki? Oho, göz kamaştırıcı. Fernessa, bak ne yaptım. Sanırım sen hala...
Kızgın mıyım diye soracaksan evet.
Fernessa'nın bitkilerden daha çok sevdiği bir şey varsa hayvanlardır. Bana kızgın kalması mümkün değil. Bu sevimli ufaklıkları ona götürünce buna bayılacaksın.
Emberly, başka hediye istemiyorum. Ben sadece...
Tada!
Aa, çok sevimli. Aa, sevimli ama acıtıyor. Sevimli ama acıtıyor. Aa, sevimli ama...
Demek yol boyunca yaptıkları o tıslama ve hırlama yaşasın çok eğleniyoruz değil de bizi buradan çıkarın demekmiş.
Emberly sadece dur.
Ama durumu düzeltmem gerek.
Benimle dalga geçtin ve duygularımı çok incittin. Ben hediye istemiyorum. Özür dilemeni istiyorum.
Fernessa, sana bir şey gösterebilir miyim? Lütfen.
<sighs> Tamam.
<laughs> Hemen dışarıda.
Aa.
Vay canına.
Çok özür dilerim Fernessa. Duygularını incitmeyi hiç istememiştim. Sen en iyi arkadaşımsın.
Özrün kabul edildi.
Ve işte Cave Club dostları dünyanın ilk özrüne şahit olduk. Bazen sözler eylemlerden daha önemlidir ve basit, içten bir özür dünyanın tüm hediyelerinden daha anlamlıdır. Gelecek bölümde görüşmek üzere Cave Club dostları.
Dur. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin etrafında döndüğünü mü söylüyorsun? Evet tabii. Hitili, yine o benekli yemişlerden mi yiyordun sen?
Fernessa, işte buradasın. Kucak sarosları bulmaya ormana gidiyoruz. Onlar çok şirin ve yumuşaklar.
<gasps> Yavru brontozorları, dinozorların en kucaklanasılarını mı diyorsunuz? Kucak soroslara bayılırım. Ama onlar çok tehlikeli bitkilerin yanında yaşar. Neyse ki oraya giden güvenli bir yol biliyorum. Aa, dur. Önce bu tohumu ekmem gerekiyor. Lütfen bana 5 dakika verin. Hemen döneceğim. Olur değil mi? Harika. Unutmayın. Sakın bensiz gitmeyin. Yolu bilmiyorsanız çok tehlikeli olur.
Tamam, bekleriz. Sorun değil.
15 saniye sonra.
Aha, çok uzun zamandır bekliyoruz.
Yaşlandığımı hissediyorum. Derim kırışıyor, kemiklerim zayıflıyor. Sanırım fazla zamanım kalmadı.
Sanki tüm ömrümü boşa harcadım. Geleceğe bakmakla o kadar çok zaman harcadım ki günümü yaşama fırsatım olmadı.
Ben artık gidelim diyorum. Fernessa bize yetişir zaten.
Ama tehlikeli olduğunu söyledi.
Bana tehlikeli bitkiler olduğunu söyledi.
Tamam, karar verdik. Artık beklemeyeceğiz. Hadi kucaklamaya gidelim. <laughs>
Tamam minik bitki bebeler. Burada güvendesiniz. Ve ben hemen döneceğim. Ha? 5 dakika bile bekleyemediler mi?
O dinozoru kucaklamak için sabırsızlanıyorum. Onu çok fena kucaklayacağım.
Sakin ol.
Fernessa'nın neden söz ettiğini bilmiyorum. Burada en ufak bir tehlike bile yok. Bu bitkiler tamamen %100, kesinlikle hiç şüphesiz güvenli ve... Oo, gerçekten çenemi kapatmam gerekirdi. Yardım edin!
Ah, Emberly!
Oo, oo.
Sizce Fernessa'nın söz ettiği tehlikeli bitki bu olabilir mi?
Evet, evet bence ta kendisi. Şimdi kusura bakmazsanız lütfen beni indirin.
Merak etme. Ben şimdi... Aa! Ben de yakalanacağım. <laughs> En azından yalnız değilsin. Biri beni kurtarılması gerekenler listesine eklesin lütfen. <laughs>
Merak etmeyin kızlar, bir planım var. Onu yiyeceğim.
Hadi Roaralai, başarabilirsin. Unut gitsin, seni de yakaladı.
Bırak beni. Seni fazla büyümüş salata. Biliyorum kötü görünüyor ama her ısırıkta zayıfladığını hissediyorum. Unut gitsin, daha da sıktı. Evet, başımız belada.
Bizim için bir gelecek görmekte zorlanıyorum kızlar.
<laughs> Sanırım ben geleceğimizi görebiliyorum. Bu bitkiye yemek olmak.
Anlaşılan işimiz bitti kızlar. Tek pişmanlığım varsa o da kucak sarosları kucaklayamamak.
Gerçekten mi? Ben Fernessa'yı dinlemediğimize pişmanım aslında.
Ben de seni dinlediğime pişmanım Emberly.
Hey, bu şey, haklısın.
Hey bitki surat. En iyi ama aşırı sabırsız arkadaşlarımı yemeyi bırak. Karnın acıktıysa bunu ye. Yemişler ve meyvelerin tadı onlardan çok daha iyidir.
Hey, ben leziz olduğuna eminim.
Yardımcı olmuyorsun Roaralai. Ah! Ah, merhaba Fernessa.
Ah, Fernessa, teşekkür ederim. Gördüğüm en havalı şeydi. Geleceği bile gördüğümü düşünürsek çok iyi bir şey söyledim.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederim. Yine de tadımın iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki, bense beni dinlemediğiniz için size biraz kızgınım. Hadi o şeyin canı tatlı istemeden buradan gidelim.
Üzgünüz Fernessa. Sen haklıydın. Oldukça tehlikeliymiş.
Ah, size demiştim.
Dinlemeliydik.
Ve beklemeliydik.
Ve bir bitkiye yem olmamalıydık.
Evet, tamam. Bakın, hepimiz hata yapabiliriz. Sizi affediyorum. Hadi şimdi gidelim ve sevimli kucak sorosların tadını çıkaralım.
Ah, aşırı sevimliler. <laughs>
Harika.
Çok sevimli.
Seni kucaklayacağım, seni kucaklayacağım ve seni de.
Oh.
Çok tatlı ve sevimlisin.
Hepsini kucaklayalım.
Şimdiye dek sahip olduğumuz harika şeylerin nereden geldiğini hiç merak ettiniz mi? Öyleyse doğru yerde ve doğru zamandasınız. Tarih öncesi zamanda, dinozorların zamanı, maceraların ve arkadaşlık zamanı. İlklerle dolu bir zaman. Bugün dünyanın ilk en iyi arkadaş kulübünün nasıl bir araya geldiğini öğreneceğiz. Emberly ile tanışın. O korkusuz, cesur ve daima macera peşinde.
Diğerlerine göstermek için sabırsızlanıyorum.
Aa, bakın bu Roaralai. Kükremesini duymuşsunuzdur. O kaplanlar tarafından büyütüldü ve bu şekilde merhaba diyor.
Merhaba Roaralai. Oo, saçına bayıldım. Nasıl yaptın?
Teşekkürler. Saçlarımı kaldırdım, etrafına biraz çamur sürdüm ve birkaç çalı attım. Bilirsin, hep yaptığım şeyler.
Merhaba.
Bu Fernessa. O doğal olan her şeyi sever. Özellikle de bitkileri. Doğanın dilinden çok iyi anlıyor.
Bana ne göstereceksin?
Fernessa, biliyor musun? Buna bayılacaksın.
Bayılacağımı biliyorum. Dün gece bunu gördüm.
Hey, bakın bu Tella. Tella bazen teleskobuna bakarak geleceği görebiliyor. Tek sorun bu görüntülerin her zaman net olmaması.
Ah, Sanırım bir dejavu yaşıyorum ama bu yine de çok eğlenceli. Öyleyse yine yapalım.
Bana uyar.
Aa, Slate, Tella'nın ikiz kardeşi. O bir tarih meraklısı. Resimleriyle olayları kayıt altına alıyor.
Size göz kamaştırıcı bir şey göstermek istiyorum. Yukarı bakın.
Emberly tüm tarih öncesindeki en güzel çiçeği buldu. Bu kesinlikle trendy hashtag ile paylaşılabilir.
Vay canına. Bu çok güzel.
Evet, bu harika.
Çok tuhaf. Ben onun yerde olduğunu görmüştüm.
Evet. Demek ki onu almamamız gerek. Köyle paylaşmamız için çiçeği almak istiyorum. Ve ona ilk ulaşan kişi onu ilk kez koklayacak.
O zamanlar bir şeyi ilk koklayan olmak, yeni bir telefonu ilk alan olmak gibiydi. Anlaşılması çok kolay değil.
Ben varım. Hadi yapalım.
Bunları önceki gün icat ettim. Onlara tırmanma elleri diyorum.
İşte gidiyor. Yukarı yukarı. Ve aşağı aşağı.
Merak etmeyin çocuklar, ben hallederim. Ver onu bana. İstiyorum.
Roaralai bir kedi gibi davranıyor.
Bir bitkiyi almak için başka bir bitki kullanmalısın.
Aa, Fernessa bir kement yapmış. <laughs> Üzgünüm ama bu komikti. Slate çiçeğe sahip olmak için kendi yöntemini kullanıyor.
Sana ulaşamayacağım, seni resmedemeyeceğim anlamına gelmiyor.
Aa, hiçbir şey işe yaramıyor.
Bir fikrim var. Ama hepimizin işbirliği yapması gerekecek çocuklar. Hazır?
Hazır.
Başardık. Sanki bütün iyi kokular bir araya gelmiş ve güzel bir koku birleşimi yapmışlar gibi değil mi?
Ah çocuklar. Bir şeyler görüyorum. Dinozorlar geliyor. Yaklaşıyorlar. Beni izleyin.
Başardık. Burası takılmak için harika bir yer olur.
Önce bir boya yapmamız gerek.
Ve yeni bitkiler eklemeliyiz.
O gün her şeyin arkadaşlarla çok daha kolay, güvenli ve eğlenceli olduğunu öğrendiler. O gün ekip çalışmasının harika bir şey olduğunu keşfettiler. İşte o gün Cave Club doğmuş oldu.
Ah, işte Slate ve Roaralai.
Ne bilmiyorum. Bakarız, bilmiyorum.
Aa, Slate, Roaralai, merhaba.
Oh.
Hah, bu tuhaf. Ah, ben tuhaf şeylere bayılırım. Aa, renkler çilek gibi kokuyor ve sesin tadını alabiliyorum. Bu demek oluyor ki yakında bir televizyon göreceğim.
Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi gidelim. Dikkatli olun. Düşmeyin, hadi.
Geride kalmayın, hadi ufaklık.
Volkan? Ha? Slate ve Roaralai, tüm evcil hayvanlar orada ne yapıyor olabilir? Ha? Ah, hayır, bunlar çok kötü. Hanç'ı yere indir, yapma. Aa, yapma. <laughs> Ah, hayır. Anlaşılan Slate ve Roaralai yakında. Ah, ne yaptıklarını bilmiyorum ama kahkahaları kötü geliyordu. Ve volkanların yakınında olmaları kötü. Yani bundan kötü bir şey olacağı sonucunu çıkarabilirim. Aa, onları durdurmam gerek. <laughs> Ah, tamam. Tella, panikleme. Bazen görülerin tam isabet oluyor ve bazen de benim deyimimle oyuncu eğlenceli, keyifli bir biçimde isabetsiz olabiliyor. Ama Slate sadece yanlış görmüşsün diyor. Her şeyin tamamen yolunda olduğuna ve Hunch'ın güvende... Aa, burada değil. Tegi de yok. Tamam tamam. Nefes al Tella. Aa, sadece nefes al. Hunch ve Tegi burada değil. Bunun anlamı? Tüm evcil hayvanlar kayıp. Aa! Ah, hayır, ah, hayır. Bu çok büyük. Ah, bu gerçekten büyük. Ve tepeye kadar çıkıyor. Volkanın tepesine. Ah, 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 gerçekten. Ah, daha sık egzersiz yapmalıyım. Ah, ya da volkanlara daha hızlı tırmanmalı. Ah, ah. İşte oradalar. Hayır, hepsi gerçek oluyor. Hayır. Ah, yukarı çıkmam gerek. Ah, hadi yorgun bacaklar. Ah, bu kadar yorgun ve ağrılı olmayın. Ah, uyanık ve hızlı olun. Ah, ah, ah. Siz ikiniz ne yaptınız? Onlar iyi mi?
Ne? Tabii ki iyiler.
Slate ve ben bir evcil hayvan bakım salonu açtık. Ve hepsini birden yıkıyoruz. Buna Slate ve Roralai'ın evcil hayvan bakım salonu adını verdik. Zekice değil mi?
Aa, ama ormanda sizi gördüğümde neden kaçtınız?
Sürpriz olmasını istedik. Tüm evcil hayvanlara bedava bakım yapacaktık.
Aa, ben sadece bir görü yaşadım. Ve siz çocuklar evcil hayvanları bir şeyin içine atıyor ve gülüyordunuz.
Gülmek mi? Aa, evet. Pitili çok komik bir fıkra anlattı. <laughs> Pitili ona fıkrayı anlatsana.
Kim o?
<laughs>
Bu gerçekten komik. <laughs>
Dur. Tella, sen evcil hayvanları buraya getirip volkanın içine atıp güldüğümüzü mü sandın?
Aa, yani sen böyle sesli söyleyince
Mantıksız.
Yanlış.
Aa, ben daha çok şey diyecektim. Aa, sevimli bir yanlış anlaşılma. <laughs>
Kız kardeşim, bunu konuşmuştuk. Görülerin havalı ama kusursuz değiller. Bir şey varsaymadan önce tüm gerçekleri öğrenmelisin. Tamam mı?
Ah, tamam. <laughs> Aa, sizin hayvanları kaçıran ve onları volkana atan kötü kalpli kişiler olduğunuzu düşündüğüm için özür dilerim. <laughs>
Ha, daha kötüsünü de duymuştum.
Gerçekten mi?
Beni kaplanlar yetiştirdi ve onlar akıllarına geleni kükreyebilirler.